İskender Büyük sahalara döndü.
Haberim var.
Bütün gizli tanıkları öldürmek için harekete geçmiş.
Öldürsün. Artık nasılsa kimsenin işine yaramazlar.
Örgüt içindeki adamımız onlara dair de tasfiye içinde olduğunu söyledi. Ne yapalım? Engellesinler mi?
Sana onu söyleyen adamı öldür.
Neden?
Bırak İskender kendisini eski günlerindeki gibi güçlü hissedecek kadar rahat hareket etsin.
İskender güvenilmez bir adam.
İskender'in ipi elimde.
Ben sizinle aynı görüşte değilim Sayın Feller. İskender'e biraz müsamaha gösterirsek ilk yapacağı iş size saldırmak olacaktır.
İskender mafya değil ki yer altında firari yaşayabilsin. Devlet karşısında er ya da geç kendini aklamak isteyecek.
Aklayacak mısınız?
Sen dediğimi yap. Örgütçü adamını öldür.